Arkadaşlar çölde zombilerle savaştığımız, araba yapıp kaçtığımız oyun yenilenmiş farklı bir haritayla geldi karşınıza. Yusruş'um bakar mısın kızım şuraya?
Ha?
Oh işte artık çöl bitti. Yeni bir araba. Bu ne?
Yeni bir araba.
Oğlum adam ekmeği sosisin içine koyacağına sosisin içine ekmek koymuş. Şimdi bakalım bu haritaya bir. F'ye bas. Gördün mü ayrıntıyı?
Evet.
Ayrıntıyı gördün mü? <laughs>
<laughs>
Çok bol var demek ki ellerinde. Tak şuraya canım sen de şunu, tamam. Şimdi şunu ver bakayım bana.
Evet.
Bu neresi buranın? Bu oyunu.
Baba arabayı nasıl temizleyeceğiz?
Allah aşkına boş ver, bu kadar titiz olmana gerek yok. Arabayı yapacağız gideceğiz, tamam mı?
Geleceğiz, tamam mı?
Şu karşıda da bir araba var biliyor musun?
<laughs>
Şurada bak, biliyor musun? Bu arabayı yapmaya izin veriyor mu? Tabii ki.
Hayır.
Vermiyor gibi geliyor bana. Bakayım. Bunu zombiler motorunu falan yemişler arkadaşlar.
Ve
Şuradan bir yukarı çıkayım bakayım. Ama var ya, ortam çok iyi değil mi?
evet.
O çölden sonra yani burası müthiş geldi ya.
Ben Muhit gelmiş burası.
Bu neymiş?
Muhit, Musit.
Evet Yusuf'um, arabanın farlarını marlarını taktım. Sen niye geziyorsun işçi?
Ben kapılarına takacağım.
Çalış çalış. Kölemsin şu an benim. O kapı bu kapı değil kızım.
Ne?
Onun kapıları burada Yusra. Gözünü seveyim kızım. Yapma lütfen. Onları yerine bırakır mısın?
Arabayı temizleyelim o zaman. Bye bye.
Ver şunu. Heh tamam, şunu da taktık.
Bakalım bunun suyu ne kadar.
Bunu buraya takabiliyoruz mu? Bunu buraya takamıyoruz. Bu buraya. Çekil bakayım. Kafana şimdi arabada şeyini yerleştireceğim bak. Şöyle çekil. Diğer tarafa niye takmadı? Benimle dalga mı geçiyor? Yusra arabayı ne yapıyor kızım?
Baba ben arabaya bir şey yapmadım. Motoru takmaya çalışıyorum.
<laughs> Bak şuraya takacaksın. Ha şöyle ya. Arabayı ite ite eve sokacaksın şimdi. Şimdi bunu nereye takalım?
Sokalım ne olacak?
Arabayı nasıl çıkartacağız evin içine sokarsan? Tak şuraya. Tamam. Motor takabildin mi? Maşallah motor da yenilenmiş. He, maşallah. Şimdi şu kapı kaldı. Şu kapıyı da yerleştirdik mi ben giderim arkadaşım.
Baba far da kaldı.
Ne kaldı?
Far da kaldı.
Aa, araba neyi yok?
Arabanın gazı yok.
Gazdan önce teker yok. Gaz olmasa da iteriz ama teker yoksa araba gitmez.
<laughs> Arkadan ben iterim.
Rezillik olur yani. Rezillik. Bu ne? Güneşlik mi o?
Hayır, çanta.
Çanta mı?
Evet.
Malzeme bulursak çantayı da takarız. <laughs> Alayım mı? Alamıyorum ki zaten.
Az önce ben açtım yalnız.
Şu eve bak ya. Biz niye kaşınıp gidiyoruz buradan? Ver şunu. Yiyecek mi? Al. Muz ye birazcık. Maymun. <laughs> Maymun öyle bağırmıyor. Etrafta ne var? Burası ne? Anam! Helikopter!
Hele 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 hele.
Abi bizi direkt kurtarsanız da niye uğraşıyoruz biz burada? Bir helikopter gönderin. Hükümete sesleniyorum buradan. Yusra hükümete seslenir misin kızım?
Run. Hükümet!
Hoba. Hayatta gelmezler. Öldün. Öldün, beni de öldürdün yanında.
Baba bak, büyük tekerleri takabilirmişiz.
Bu sesle kimse gelmez. Abi bu tekerleri takınca bozuluyor ya.
Hükümet.
Şimdi fener var.
Hükümet.
Bu ne? Burada bir çocuk var. Şimdi benzini ver bana. Dolduralım.
Hükümet.
Doldur canım, gaz. Araba gazla çalışıyor, tamam mı? Unutma, gaz dışında bir şey alırsak ne olur?
Bozulur.
Kısacası ayvayı yeriz. <laughs>
Naneyi yeriz.
Doldur doldur doldur.
Elmayı yeriz.
Tamam.
Dondurmayı yeriz.
Hanımefendi buyurmaz mısınız? Buyurun efendim, önden buyurun, sizi gezdiriyorum, birazcık zombilerle tanıştırayım.
Kapımı kapat.
Buradaki çiftlik ortamı her zaman böyle güzel değil. Aa, diğer farı kim yedi?
Baba değer far yok.
Fareler mi yedi? Far nerede? Arkadaşlar farımızı verir misiniz?
Fare nerede? Daha kaçtı. Daha nerede? Yani bitti kil aldı.
<laughs> Farımız yok. Far şu mu? Aynen bu. Ver bakayım şunu.
Var.
Sen niye bunu...
Var.
Arabanın gözü yokmuş gibi duruyor.
Var. Var.
Evet. Şimdi hadi bismillah. <laughs> Yola çıkalım mı? Hadi bakalım. Çevir canım, çevir çevir. Oh.
Herhalde o sefer zombi değil başka bir şey gelecek.
Yani çok değişik yaratıklar gelirse şaşırmamak lazım ama bakacağız.
Kurt!
Kurt mu?
Ayı! <laughs> Ayı geldi.
Yusra ayı gelirse zombi gibi yapmaz kızım. Bir kere vurur. Şurada bir şey var. Şu sol tarafta, oraya bak.
Evet. Aynı böyle sürekli.
Şu ne? Şurada bir şey var. Yanlışlıkla bir vuracağım, bayılacağım burada. Video tek başına devam edeceksin. Anam bir ev geldi sanki. Evet işte bu.
Hayır, köyün içine girme.
Tamam, yolda bırakayım, seri kaçalım. Yavaş oğlum yavaş. Arabanın ne dengesi var ne bir şey ya. Sakin ol. Yoş. Arabayı çalışır bırakayım mı?
Ne? Hayır.
El freni.
Frene.
Tamam yok. Bekle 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 bekle.
Bekle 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 bekle.
Ne? Ne?
Köy.
Sprinter mı? Sessiz ol, sessiz ol. Oğlum bu ne? Şuradan aç kapıyı. Aldım. Aldım. Aldım aldım aldım. Tamam. Oba! Ne olursun gaz ol, ne olursun.
Ne alırsın kızım, ne alırsın?
Gaz! <laughs> Zombiye bak ya. Uyuma, zombiye bak. Kafamı çeviremiyorum. Gazı dolduruyoruz. İşte bu be. 60 litre gaz olursa var ya. Günlerce yolculuk yaparız.
Hatta 1000 yıl.
Doldur yavrum.
1000 yıl.
İçeri bir daha bakayım mı? Bitti gaz. Anam hava karardı. Ne olur komple simsiyah olmasın etraf. Tamam, zombi orada olduğuna göre Şuradan bir
Anam gözüm karardı. Hiçbir şey görmüyorum.
gaz var. Gelme. Gelme ya. Gelme ya. Yapışıyorsun ya.
Aa, öleceksin.
Ölmeyeceğim. Sen rahat ol canım. Pizza yedim bak.
Bana da getir.
Şimdi şuradan inceleyeceğim. Eve girince aktive oluyor bu. O yüzden şuradan bakalım. Oğlum dışarı çıkmış adam.
Baba! Bana bir şey daha getir.
Ne oluyor? Anam orada nasıl vuruyorsun sen bana?
Onu bana getir.
Sana getiriyorum. Tamam gel. İn arabadan, tamam. Buradan alacağımızı aldık. Yolumuza bakıyoruz. Kaşınmanın anlamı yok. İn canım. Dur dur kapını ben açarım evladım. Gel buraya. Hanımefendi buyurun. Yiyecek getirdim. <laughs> Bin ne olur bin.
Çıkamıyor.
Allah'ım yarabbim. Çok zor ya. Bununla yolculuk yapmak adam bitiriveriyor ya. Kapat canım şu kapıyı. Çok hoştu. Oba benzine bak. Full gösteriyor ya. Var ya 300 metrede direkt benzin bulduk. <laughs> Çok güzeldi. Çok mutlu oldum bak. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Tamam mı? Şimdi bakalım bir ev daha 300 metrede bir ev çıkıyorsa bir sonraki ev kaçta çıkar? Hadi bakalım. 300 üstüne ne ekleyeceksin?
350.
600 kızım. 600. 600. Bu ne? Ne o? Baksana bir.
Taş.
Taşmış ya. Hiçbir işe yaramaz. Evet 300'de çıkmadı.
Akşam oldu. Gözüm karardı.
Oba! Neydi o? Sen ne diyorsun?
Çok düştü.
O da neydi be? Uçak düştü yanımıza. İneyim mi? Uzaylı var.
Uzaylı mı?
Bir dakika, nereye gitti o?
Uzaylı nerede?
Oğlum benzin bıraksaydın.
Uzaylı nerede?
Ama yani uzaylı gibiydi. Neyse yoldan ayrılmayalım. Ya üstümüze düşseydi? İşimiz bitmişti kızım. Yola çıkalım en iyisi. Aha bir durak var.
Aa, otobüs durağı.
Bakalım mı?
Otobüsün tekerleği var.
Ayda benzin var orada. Benzin var orada. Benzin var orada, var mı? Benzin var orada.
Ha, kırmızı bir şey var.
Gideyim mi? Sen şurada bekle beni. Ben gidip geliyorum hemen, tamam mı? Çıkıyorum.
Otobüs durağı.
Çıkıyorum Yusra. Çıktım kızım, gidiyorum. Bakalım. Bir şeyler oluyor orada. Fenere vuruyor. Geldi, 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 geldi. Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Öleceksin.
Hiçbir şey yok, kaçıyoruz.
Bir şey yerde bir şey dönüyor.
Kaçıyoruz, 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 kaçıyoruz. Bak bakayım ekrandan arkamdan geliyor mu?
Baba. Bakayım. Geliyor.
Sen ne diyorsun?
Senin 10 katın büyük. Bir.
Çalıştı şu arabayı.
Deleme.
Kaçtık. <laughs> Şeyliği nereden açıyorduk?
Arabanın tekerleği de.
Yusuf ışıkları nereden açıyoruz?
Işıklarımı unuttum, bilmiyorum.
Işıkları açtık. Bu ne?
Bu ne?
Ben nasıl gideyim böyle? Önümüzü göremiyoruz. 2 metre karanlıkta yolculuk yapıyoruz. Ne olacak şimdi? Önümüze bir şey çıksa çarparız. Benzin bitti mi? Sen dalga mı geçiyorsun? Ne gittik ki daha bir şey gitmedik. Evimi bulmamız lazım. Işığı yaktık ya herhalde ondan. Yusuf sağına soluna dikkat et de. Ev gelse göremeyeceğiz. Fırtına çıktı, ayva yedik. Geçmiş olsun kızım. Buraya kadarmış. Bu kadar kısa sürmemeliydi.
Gerçekten acayip kısa süre arkadaşlar.
Abo. Bence diyorum ki kızım burada bekleyelim.
Bence.
Şu an çok tehlikeli bir şey oluyor. Anam anam anam, araba geri gidiyor. Araba ne freni çıktı. Arkadaşlar öyle bir yerde durduk ki.
Şu anda gerçekten böyle bir şey olsaydı gerçekten ben uyurdum.
Uyur muydun? Tamam, arkaya geç istiyorsan. Açayım kapıyı. Kapat oğlum, bir şey çıkayım mı?
Hayır.
Ya etrafta ne var ne yok göremiyoruz. Nasıl bir karanlık bastı böyle? Fırtına çıktı. İnip araba itsene sen.
Karan.
<laughs> Ne yapacağız böyle?
Hayır. Fırtına beni getirir ki.
Ya ne yapacağız böyle, sen onu söyle. Arabanın aküsü biterse şimdi kalırız burada.
Bilmiyorum.
Işıkları kapatayım mı? Solda bir şey var.
Ne var?
Solda bir şey var. Vallahi gördüm. Çıkıyorum şu anda. Bak. Arabayı çevirebilir miyiz? Arabanın el freni indirsen ittireyim ben.
Bilmiyorum. Baba yanlışlıkla bir şey yaparım.
Çok mu korkuyorsun? Ben şimdi arabayı ittireceğim.
Evet.
Tamam mı? İttiriyorum şu an. İttirebiliyor muyum? Çömelip ittireyim. Aha.
Baba neden böyle gidiyoruz ki?
Şöyle arabayı... Direksiyonunu arabanı çevirip şuradaki ışığı şey yapmamız lazım. Şuraya direksiyona bin, direksiyonu bu tarafa çevir.
Arabadayım.
Oraya ışık tutacağız. Ben içeri girip bakacağım, tamam mı?
Baba nasıl ineceğim?
Kapıyı açayım sana. Araba gidiyor. <laughs> Yine bir tarafta, gel buraya gel. Şuraya bin. Direksiyonu sola çevir. Tamam, ben ittiriyorum arabayı.
Baba ben ya arabayı tuttum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bıraktım.
Tamam dur dur dur. İttir arkadan arabayı. İttir birazcık. İtele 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 itele.
Kapıyı takayım.
Sen kapı önemli değil. Arabayı it şimdi. Elimde kalacak direksiyon.
Baba nasıl? Ayırdım.
İttiremiyorsun ya. Tamam. Gireyim mi? Sen bin arabaya, ben ittireyim. Bir sıraya bakın arkadaşlar. <laughs> Ne olur arabaya bin. Gözünü seveyim arabaya bin. Halay çekiyor yerde. Geç. Hadi geç geç geç. Bin arabaya.
Yusra arabaya binsene kızım.
Biniyorum.
Oraya değil, gözünü seveyim. Şuraya bin. Öleceğim şimdi ya. Şuraya binsene. Şuraya bin. Biri gelecek şimdi. Fener de almadık yanımıza. Çevir çevir ekranı.
Ma.
Şurayı çevir sola doğru. Çeviremiyor mu?
Böyle mi?
Kontrol çok kötü bunda ya.
Ha, çevirdim.
Tamam. Çevirdin mi? Bekle bekle. Ben itiyorum şimdi. Gidiyor mu?
Çevir.
Ha? Çevir bu tarafa, bu tarafa, bu tarafa. Tamam, yapacak bir şey yok. Ben gidiyorum. Gireceğim içeriye. Giriyorum Yusra, çok karanlık. Aa. Açtığım gibi içeriden bir şeyler gelecek gibi geliyor. Ne diyorsun, açayım mı?
Arabaya bineyim.
Açsana canım. İçeride bir arkadaş var. Görüyor musun? Hareket etmiyor. Baf mı? Bana vurmayacaksın değil mi?
Görürsün.
Bana vurmayacak. Hiçbir şey yok ki burada. Bu nasıl bir oyun oldu? Ver bari yiyeyim bir şeyler.
Zifiri karanlık burası.
Abi bir şey söyleyeceğim sana.
Puf.
Hani benzin yok mu?
Puf.
Şuraya baksana.
Ha.
Aha hareketlendi, kaç. Yusra karanlıkta nereye gideceğiz kızım? Gel gidelim şöyle yürüyelim.
Baba hungırmaz.
Hungerin az, yürü yürü yürü. Yapacak bir şey yok. Peşime takıl.
Baba aşağı doğru gel.
Peşime takıl. Yapabileceğim bir şey yok. Ben ilerliyorum.
Göremiyorum seni.
Benzin bulup geri döneceğiz.
Göremiyorum.
Ha bak benim ismimden takip et. Düştük yollara, halimize bak ya. Abo bir ev bulursak. Aha güneş doğuyor.
Hungerim bitti öleceğim.
Güneş doğdu. İleride bir yer var mı?
Baba. Hungerim bitti, öleceğim.
Hungerin bitti. Ay senin hungerin çok azmış. Yusra yapacak bir şey yok kızım, ilerleyeceğiz. Böyle gideceğiz mecbur. Ne yapalım, başka yöntemimiz yok yani. Gazı bulup geri dönmemiz lazım. Açlıktan ölürsek yapacak bir şey yok, ölürüz yani.
Oradan belki yemek de bulurum.
Neredesin? Araba çok geride kaldı ya. Başka vasıta kenarlarda olsa var ya, efsane olurdu.
Baba neden yeşillik oldu burası?
İnşallah asit yağmaz. Ne oluyor ya? Allah! Hayır ya! Nereden ağzımı açtım? Ölüyoruz mu? Ölüyoruz. Hayır, asit yağmuru geldi. Karşıda bina var.
Keşke arabada bekleseydim.
Karşıda bina var. Koş.
Ama yetişemeyeceğiz.
Yetişemeyeceğiz. Öldük.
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 Öldük. Bir kere daha dirilebiliriz belki. Öldük.
Hadi dirilelim.
Gitti. Dirilmek istiyorum diriltirse. İkimiz de öldük ama. Ne diyor? Öldüm arkadaşım. Anlıyorum, tamam. Aha.
Ama baba şimdi
Para istiyor ya. Neden beleş değil? Neden? Arkadaşlar oyunumuza sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmiş ne yapalım?
ben biraz almayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.